Baba yakaladım.
İsrail sazanı. Küspeli olta İsrail sazanı gelmiş. Şöyle. Yeni küspe taktım. Muhtemelen geçen haftaki küspelere vurmuyor ha.
Yanlış yaptım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ailecek hem piknik hem de balık avı yapalım dedik. Ee, ilk oltalarımı hazırlıyorum. Şu şekilde küspem var arkadaşlar. Ee, küspemi sağından ve solundan testereyle iyice şu şekilde kesiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Sağından ve solundan kestim. İdam düğümlü oltam var. İdam düğümün arasından geçiriyoruz.
Abi. Hı? Doberman.
İdam düğümün arasından geçirdikten sonra şu şekilde oltamız hazır arkadaşlar. İlk oltamızı şimdi atacağız. Umarım rast gelir. Sazlıktayız arkadaşlar şu şekilde. Güzel bir yer. Mera çok güzel. Bakalım balık alabilecek miyiz? Balıklı olan tüm dostlarıma rast gelsin. İyi seyirler. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar ufak bir vuruş var. Ee, Mustafa Yusuf yavaş yavaş çekelim bakalım var mı bir şey. Çok yavaş çekelim. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Bizi kandırmış balıklar. Bu oltada bir vuruş var. Bunu çek bakalım. Bu sefer alabilecek misin balığı?
Değil mi ben?
Evet.
Çekeyim mi?
Çek.
Yavaş.
Yavaş.
Heyecanlanma. Heyecanlanmıyorum. Havadan çek.
Çek çek çek.
Havadan çek.
Gelmiyor mu? Yusuf yardım et.
Gelmiyor.
Çek oğlum.
Çek çek. Yakaladım. Güzel balık. Baba yakaladım.
İsrail sazanı. Küspeli olta İsrail sazanı gelmiş.
Baba nefes alıyor.
Evet. Derin su ilk balığını yakaladın.
Aa daha çok küçük. Kalır.
Hayır ama bu zararlı bir tür. Bak İsrail sazanı zararlı bir tür. Silikon boncuğa gelmiş.
Silikon mu?
Arkadaşlar siftahı İsrail sazanı ile yaptık. Yaklaşık yirmi beş yirmi sekiz santim. Benim karış çünkü yirmi beş santim geliyor. Yani güzel boy.
Tut şuradan da tutabilirsin. Baba yiyecek miyiz? Rast gelsin.
Hadi.
Arkadaşlar bir tane balık aldık. Küçük ama.
Aynı benimki gibi.
Sen orada dur, düşme.
Tamam. Balık mı? Aa, benim gibi.
Arkadaşlar güzel bir balık aldık.
Baba. Şey.
Limit altı balık.
Benim altı nedir?
Orijinal. Küçük yani. Küçük demek. Orijinal pullu sazan arkadaşlar. Şöyle. Yeni küspe taktım. Muhtemelen geçen haftaki küspelere vurmuyor arkadaşlar. Bu yeni taze küspe taktım, vurdu. Şöyle güzel bir sazan. Hemen suya iade edeceğiz bunu.
Baba niye?
Küçük çünkü kızım. İleride büyüsün, o şekilde tutalım.
Baba ben de tutayım bir bakayım gelecek mi?
Tam görünüyor değil mi? Yakınlaştırabilirsin. Kamerayı da yakınlaştırabilirsin.
Arkadaşlar babam balık tutuyor.
Şöyle bırakıyorum bak, burayı çek, bu açıyı.
Baba suyu bırak kaçsın. Tamam.
Siftahımızı yaptık. Ee, orijinal pullu sazanda. Derinsu bir tane İsrail sazanı aldı. Küspeyi değiştirdik, hemen balık vurdu. Umarım daha iyileri rast gelir. Rast gelsin. Henüz balık alamadık. Küçük balıktı. Vallahi biz yemeği yapmaya başladık. Bugün menümüzde tavuk ızgara var. Nasıl gidiyor çocuklar?
İyi.
Bu tarafa gelebilirsiniz. Duman geliyorsa. Eğleniyor muyuz?
Evet. Evet.
Derin Su ilk defa geliyor. Derin Su, senin düşüncelerin nasıl?
Evet. Nasıl gelsin?
Rast gelsin.
Rast gelsin. Şöyle biberlerimiz güzelce pişmiş aslında.
Böyle yapabilirsin.
Tamam, ben bir tane geçiyorum. Baba böyle olmaz. Ben böyle yapacağım.
Yanlış yaptım. Yine sıçramaya başladı.
Ee, kap getirmeyi unutmuşuz. O yüzden poşetin içinde marine edeceğim. Bir de ızgaramız var. Kanat.
Sos olarak toz biber, soğan tozu, karabiberimiz var arkadaşlar. Ve sıvı yağ, ayçiçek yağımız. Bir yandan da çok güzel közleniyor. Tuzumuz. Tuzu çok atmayalım.
Yanlış.
Arkadaşlar kelebeği ızgaraya dizdim. Ee, derili tarafı hep aynı tarafa denk gelsin. Derisiz tarafı bu tarafa denk gelsin. Ee, bazı arkadaşlarımız muhtemelen derisiz yiyordur. Derisini çıkarabilir. Ama kelebeğe lezzetini veren derisidir bu arada. Ateşimiz de çok güçlü olmasın. Çünkü derili olmasından dolayı yağ damlayacak ve bundan dolayı ateş harlanacak. Başından ayrılmamak lazım. Ağrı Dağı bulutların içinde. Bu hafta yağmurlu görünüyor her yer. Bugün bir fırsatını bulduk. Hava açıktı. Umarım balık da vurursa çok iyi olur. Arkadaşlar kelebekler mükemmel oldu. Şöyle. Arkadaşlar soframız hazır. Çok şükür her şeyimiz var. Derin su ne deyip başlıyorduk yemeğe?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım mı?
Evet.
Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Allah olmayanlar da versin. Amin.
İnşallah.
Hı hı. Balık var. Aha. Balık var. Dur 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 Yusuf. De Derin sudan kamerayı al.
Ver abicim. Ver. Bana çek.
Kamerayı al. Çek beni.
Vallahi beni
Arkadaşlar büyük bir şey çıktı. Abi yakalamışsın.
Arkadaşlar bir tane daha var.
Abi yakaladın abi.
iki tane yakalamışım.
İki tane.
<laughs>
Geriden çekelim.
Aa yavrusu da var baba.
Arkadaşlar yine biri İsrail sazanı, çok küçük.
Bebek.
Ee, diğeri de pullu sazan. Pullu sazanı yine bırakacağız. Evet, Mustafa Yusuf yakaladığı sazanı limit altı olduğu için tekrar bırakacak.
Baba bırakıyor mu? Aa, ben de bırak ben bırakacağım.
İlk defa balığı eline alıyor.
Hadi.
<laughs> Ve balık gitti.
Baba ben de yapacağım. Ben de.
Tamam ama bir dahakine umarım balık, artık ortaları topluyoruz arkadaşlar.
Baba küçüğünü yapayım mı ben? Baba ben küçüğü yapayım mı?
O zararlı tür, onu bırakamıyorum.
Niye?
Tamam çek. Arkadaşlar uzaktaydım. Ufak bir balık vurmuş galiba. Derin su çekiyor.
Arkadaşlar burada.
Aa. Aa, dur dur dur.
Al. Baba tuttum bir tane.
Arkadaşlar iki tane.
Arkadaşlar iki tane.
Çifteli çifteli geliyor. Derin su uzaktaydım.
Arkadaşlar iki tane. Abi birisini sana vereceğim.
İkisi de şey, İsrail sazanı.
Arkadaşlar ben aldım. Bir tanesini abime vereceğim.
<laughs>
Ama abimde bir tane var. Yine neyse ben aldım ikisini de.
Balıkta olan tüm dostlara ne diyoruz? Bakın.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Aferin size.
Baba küçüğü atayım.
İsrail sazanı o yüzden, hayır, bunlar istilacı bir tür.
Baba küçüğü atacağım. Baba küçüğü atayım mı?
O yüzden suya atmamız lazım.
İstilacı. Bunlar istilacı bir tür. O yüzden suya salmıyoruz.
Hı?
Balıkların yumurtasını yiyor. Tamam mı?
Baba küçüğü atayım mı?
Küçüğü de bırakamıyoruz. Çünkü İsrail sazanı zararlı bir tür.
Aa, yok. Aa. Rast gelsin.
Arkadaşlar oltalarımızı topladık. Ee, bugün güzel bir piknik yaptık. Hem de balığımızı tuttuk.
Çok güzeldi arkadaşlar.
Normal e, limitte pullu sazan tutamadık. E, limit altı balıklarımız vardı.
Kıpırdama.
Onları saldık. E, İsrail sazanı tuttuk.
İşte ha. Ama
De, Derin Su ilk balık avını yaptı. Mustafa Yusuf ikinci deneyimini yaşadı. Limitlerde avlandık arkadaşlar. E, limit altı balıklar dediğim gibi saldık. E, bu sefer kısmet olmadı büyük balık. İsrail sazanları zararlı bir tür olmasından dolayı salmadık. Balıkta olan tüm dostlarımıza rast gelsin, iyi
rast
Rast gelsin.
seyirler.
gelsin.
Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi seyirler.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
İyi.